Evet. Bugünkü konumuz biraz muhabbet tadında geçecek arkadaşlar. LGS'ye tam olarak 100 gün kaldı. Tabii ki herhangi bir değişiklik olmazsa büyük bir ihtimal 4 Haziran tarihinde LGS gerçekleşecek. Şimdi bununla alakalı önceki yıllardan farklı bir durum var. Bu durumlar içerisinde en önemlisi olan tabii ki ikinci dönem konularının sınavda çıkmayacak olması. Bu da birçok öğrenci için avantaj demektir. Şimdi nasıl bir avantaj oluyor? Ben bunu size açıklayayım. Çok fazla öğrencide korku vardı. Öğrenciler işte nasıl yapacağız, ne edeceğiz deyip ikinci dönem çok fazla öğrenci sınavı bırakır. Bu her sene karşılaştığımız bir durumdur. Ama bu seneki en büyük farklılık ikinci dönem sınav soruları, ya ikinci dönemin konuları geçerli olmayacağı için ilk dönem konularından geçerli olacağı için çok büyük bir vakit avantajı var öğrencilerin. Örnek veriyorum, birinci dönem boyunca hiçbir şekilde çalışmadın. Geldi çattı, ikinci dönem geldi. Sen önceki yıllarda olsaydı şöyle düşünmeye başlayacaktın. Ya bu kadar açığı kim kapatacak? İşte bu kadar zaman çalışmamışım, şimdi çalışsam ne değişir? Ya da varmak istediğim yere varamam gibi düşünceleri oluyordu öğrencilerin. Ama şu an hiçbir öğrenci bu durumda değil. Sıfırdan bile herhangi bir öğrenci başlangıç yapabilir. Çünkü ikinci dönem konuları sınavdan artık çıkartıldı. Şimdi şöyle bir planlama yapacağız. Bugün tam olarak sınava 100 gün kalan gün. Bugün ayın 24'ü, 24 Şubat. Sınav 4 Haziran'da gerçekleşecekse 100 günümüz var. Biz bu 100 günümüzü planlayarak ilerleyeceğiz. Nasıl planlayacağız? Günlere ayırmamız gerekiyor, sınavlara ayırmamız gerekiyor. Şimdi şöyle bir hatırlayalım. 2020 LGS ile ne tür benzerlikleri var? Mart ayından itibaren okullar tatil edilmişti ve bakan açıklama yaptığında ikinci dönem konuları çıkmayacak demişti. Ama o zaman Mart ayındaydık. Şimdi Şubat ayındayız. Şubat ayı içerisinde okullarımız açıldı. Yani önümüzdeki gün sayısı daha fazla. Bu 100 günümüzü ünite ünite planlayarak ilerleyeceğiz. Diğer branşlar için konuşamam ama fen bilgisi için konuşmak gerekirse aslında öğrenciler açısından avantajlı bir durum var. Çünkü ilk dönem konuları her zaman ikinci dönem konularına göre öğrenciler için daha kolay çözülebilen, daha kolay anlaşılabilen konular olarak ben geri bildirimleri alıyorum. Şimdi burada şöyle bir planlama yapacağız. Şimdi benim fen bilgisi için karşımda 4 tane ünite var. Ve karşımda rehber olabilecek 2020 LGS var. Şimdi 2020 LGS'de karşıma ne tür soru tipleri çıkmış? Kaç farklı soru tipi çıkmış? Buna bir bakalım. Şimdi mevsimler ve iklimden 3 soru, DNA ve genetik koddan 8 soru, basınçtan 5 soru, madde ve endüstriden 4 soru.
3 aşağı 5 yukarı bunun çevresinde geliyor bir sınav soruları. Mesela ne olur? Basınç bir soru daha fazla gelebilir. Madde ve endüstri bir soru daha fazla gelebilir. DNA azalabilir. Mevsimler fazla gelebilir. Ama genel olarak bu ortalamada olacağını düşünüyoruz. Şimdi öğrenci ne yapacak? Diyecek ki benim önümde 100 günüm var. Bu 100 günü nasıl planlamam gerekiyor? 4 tane ünitem varsa öncelikle son 20 günü bir kenara ayıracaksın. Kaldı mı elimizde 80 gün? Bu 80 günü ünitelere paylaştıracağız. Şimdi diyeceğim ki mevsimler ve iklimden 3 soru, DNA ve genetik koddan 8 soru geliyorsa ben mevsimler ve iklimle alakalı çalışma programını biraz daha kısık tutacağım. DNA ile ilgili çalışma programını biraz daha geniş tutacağım. Örneğin mevsimler ve iklime 15 gün verebiliriz. Oradan kazandığımız 5 günü biz DNA ve genetik koda ayırabiliriz. Ondan sonra 20 gün basınç ünitesi için, 20 gün madde ve endüstri için ayırabiliriz. Bu herhangi benim şu an aklıma gelen standart olmayan bir çalışma programı. Şimdi burada öğrencinin kendini tanıması çok önemli. Şöyle ilerlemesi gerekiyor. Evet, ilk dönem konuları gördü ama ne kadar bilip bilmediğini hiçbir şekilde umursamadan, bakın altını çiziyorum. Ben şu kadarını hatırlıyorum, bu kadarını hatırlamıyorum, şuraya yoğunlaşayım, buraya yoğunlaşayım demeden tamamen sıfırdan dinliyormuş gibi çalışmaya başlaması gerekiyor. 15 gün mevsimler ve iklimi ayırdıysa 15 gün boyunca mevsimler ve iklim ünitesini sıfırdan çalışacak. Bununla ilgili testler çözecek, gidecek öğretmenlerine soracak ve eksikleri neredeyse bunu kapatmaya çalışacak. Kalan günleri de aynı bu şekilde planladıktan sonra son 20 gün dediğimiz süreçte yoğun bir şekilde deneme sınavına ayıracağız. Tabii ki biz gittiğimiz eğitim kurumlarında, okullarımızda sınavlarımıza giriyoruz. Kendimiz de daha fazla sınav yapmak için gidip kendimiz sınav alıp kendimizi denemeye başlıyoruz. Ama bunun sıklığını iyi ayarlamak lazım. Bütün konuları bitirdik, gördük, tekrardan baştan bir daha görelim diye bir öğrencinin her hafta yani 3'er adet, 4'er adet deneme çözmesini ben önermiyorum. Son 20 gün bunun için çok ideal bir süreçtir. Yani son 20 günde her gün bir deneme çözersiniz. Örnek veriyorum, sınav saatinde denemenizi çözersiniz. Ondan sonra eksik olan konularınız üzerine çalışıp testlerde hata yaptığınız sorulara bakarsanız, bu şekilde ilerlerseniz daha sağlam gideceğinizi düşünüyorum. O yüzden bu sınav çok önemli bir sınav. Tüm herkes şu an başlangıç noktasında. Kimse ben gerideyim, ben ilerideyim diye düşünmesine gerek olmadan sıfırdan çalışmaya başlaması gerekiyor. Bu çok avantajlı bir dönem olacak çoğu öğrenci için. Tabii ki depremzede olan öğrencilerimiz için koşullar aynı olmayacak. Milli Eğitim Bakanlığı bununla ilgili ilerleyen süreçlerde yine farklı bir çalışmasını açıklayacaktır.
O yüzden biz sınavımıza odaklanırken planımızı, programımızı yapıyoruz. Bu şekilde yolumuza ilerliyoruz. Benim bahsettiğim taslak üzerinden kendi taslağınızı oluşturabilirsiniz. Zaten şu an öğrenciler eğitim kurumlarına gidiyorlar. Gerek özel ders alıyorlar, gerekse okullarına gidiyorlar. Buradaki vaktinizi çok iyi planlamanız gerekiyor ve en önemli, tekrardan altını çizerek söylemek istediğim şey, konuları biliyormuş gibi çalışmamanız gerekiyor. Hiçbir şey bilmiyormuş gibi sıfırdan çalışmanız gerekiyor. Çünkü artık daha detaylı sorular karşımıza gelecek. Yani konunun genel geçer özelliklerini değil, tamamını bütün olarak anlamış ve kavramış olmamız gerekiyor. O yüzden benim öğrencilere yapacağım en büyük tavsiye bu şekilde olacak. Yine aklınıza takılan sorular olursa bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Önümüzdeki hafta Instagram sayfamız üzerinden örnek bir çalışma programı, konulara ayrı, haftalara ayrı ayrı planlanmış bir program şeklinde Instagram sayfamda paylaşacağım. Lütfen beni Instagram'dan da takip edin. Beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Teşekkürler.